Yaklaş ya, merhaba arkadaşlar. Gelin. Şimdi 6 voltluk akülü motorumuzu 12 voltluk akülü arabaya çevireceğiz. Bunun için şöyle bir motorumuz var. İçerisinden çıkan motor bu. Bu 6 voltluk, işte bunun 12 voltluğunu aldık biz. Bir de şurasında çarkı var, dişlisi. O dişliyi alıp buna takacağız. Ondan sonra 12 volt hale getirip devam ettireceğiz. İşte biz buraya söktük. Önce şurayı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunun içinde motor şurada. Motoru çıkartmamız için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle yapıyoruz. Getiriyoruz. Şurada buna bıçak lazım ya. Bıçakla çıkartacağız. Şöyle. Bunu buradan bu kapağı söküyoruz. Tabii ki böyle olmuyor. Bıçak getir oğlum. Tamam, yaklaştırdım mı? Bunu buradan alıyoruz. Şöyle. Sonra şurada böyle plastik bir şey var. Bunu buradan.
Kanalımızı
Bunu aldık.
İyi yaptın ya. Tertemiz olmuş.
Evet.
Sonra böyle lastiği buradan söküyoruz.
Ben
Bu fren merkezi.
Fren
Fren merkezini de niye sıkışmış bu?
Ee,
Çekiyor musun? Şu taraftan çek. Şu bacaktan çek. Bunu aldık böyle. Şuraya koyduk.
Ben de
Bunun bununla alakası yokmuş aslında. Şunu, bu da fren merkezinde aldık. Şöyle kenara koyduk. Bu dişli. Tamam mı? Dişliyi buradan alacağız. Bu içinde motoru var. Şu burası. Bunu almak için buradan şöyle şu arada bir yerde, aa, buna nasıl ulaşacağız bakayım. Şey içine mi düştü? Tam direkt öyle çekmiyor o kadar.
Bak, bak, bak orada söküyor. Bak. Bak.
Kolay gelsin.
Gel gel.
Düştü mü?
Lan!
Normalde çatır çatır yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum.
Ben çok seviyorum. Zizi.
Bak içinde şurada arada bir somun var. Onu çıkartması zor. Böyle bir şey lazım çıkartmak için.
Lokma takımı.
Lokma takımı. Şu. Şimdi tekrar kaybolmasın diye şöyle böyle kenara bırakıyoruz. Buradaki vidayı kaybetmişiz daha önceden. Buraya cırt atmışız. O yüzden bu cırtı kesmemiz lazım. Tamam. Sonra gel şu içinden çekeyim şurada. Kablolar var. İki tane kablo var. İşte motor bu. Şuradan iki tane vidası var. Onları çıkartıyoruz. Uzun. Bir hızlandırırız. Burada dişli. Bu 12 volt motor. Biz şimdi 12 volta çevireceğiz motorumuzu. 6 volt motor 12 volta çevireceğiz. Bunun içinde dişli var. Şöyle. Dişliye ulaşabilmek için şuraları da söküyoruz. İçindeki dişliyi de göstereyim size.
Düşmemiş. Düşmüş.
Herkes, biz bir şey yapacağımız zaman herkes bağırmaya başlıyor. Oradaki şeyleri sessiz alırsa. Benim bacaklarımı çekiyorsun sürekli. Bakalım şeye çıkartabilecek miyiz şu şeyi sökmeden. Fren merkezini.
Fren merkezi tutuyor ya.
Bak şu dişleri dağıtmayalım. Böyle dişli şey var. Şu şekilde. Biz neden bunu söktük biliyor musun?
Resleyeceğiz.
Bir ıslak mendil getir. Şimdi üzerinden çıkan motor bu. 6 voltluk. İşte ne diyor? Bilmem kaç amper işte. Bizim aldığımız motor da bu. Birebir aynısı. Boyutları her şeye aynı. Şuradaki şeyleri aynı. Her şey aynı. 12 volt motor bu. Biz şimdi bunu üzerindeki akü de 7,5 amperdi. Ne yapıyor? 6 volt 7,5 amper. Biz 12 volt 9 amper akü aldık. Bir tane de bunu aldık. Şimdi bununla bunu şu dişlerini bundakini buna aktardık. Bunun içine bir de şey var. Demir var pirinçten. Isıtarak çıkarttırıyorsunuz şöyle. Bu şekilde tornavidayla çıkarttığın zaman şuralar kırılıyor. O yüzden böyle iki taraflı bir şeyle kastırarak, ısıtarak çıkartmak gerekiyor. Tamam mı? Şimdi tekrardan motorumuzu takıp toplayacağız. Şimdi bu da dişlilerin olduğu kutu. Biz oraya söktük. Şimdi buraya tekrar böyle bir gres yağı aldık. Gres yağı, bol bol gres yağı süreceğiz. Çünkü ses yapıyor. Felaket ses yapıyor. Şöyle. Buralara gres yağı süreceğiz. Tamam mı?
Şimdi
Önce şu ortadaki dişliyi takıyoruz. Bu şekilde. Bol bol dişlilere yağ sürelim.
Oraya gitti. Yes. Geçmiyor.
Ondan sonra şu dişliyi bu şekilde ters çevirip takıyoruz. Buraya oturacak şekilde. Tamam mı? Bunları da yağlayalım. Şöyle bol bol yağlayın. Çünkü yağlamazsan acayip ses yapıyor. Hem bu kayganlaştıracak, daha iyi olacak. Daha iyi kayacak bu şekilde. Bu da büyük dişli.
Burada. Hey.
Bunu da bu şekilde, bunu da bu şekilde takıyoruz.
Abi bak ne var?
Şöyle.
Abi bak.
Gördünüz mü? Böyle.
Abi. Abi dur.
Bu dişleri de yağlayalım şöyle. İyice her yerini.
Bu ne? Çamaşırlarını.
Bol bol yağlayalım abi.
Dur abi dur.
Gres yağı.
Çok kaygan.
Hem dişleri daha iyi koruyor, hem de daha kayganlaşıyor. Bir de ses. Bizim motorumuzdan çok fazla aşırı ses geliyordu.
Uyu.
Kötü.
Bu ne?
Garş kurş kurş mahv ediyordu her yere. Çok felaket ses çıkartıyordu.
Hey, bu ne?
Evet, dişleri iyice gresledik. Bu şekilde. Güzelce dönüyor. Mümkün olduğu kadar sessiz oldu. Şimdi kapağımızı takıyoruz dişlileri.
Gitti lan. Gitti lan.
İyice oturtuyoruz sıkıca. Tamam mı? Şuradan vidalarını takıyoruz tekrar.
Yapma. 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 Dur. Söylüyorum. Hayır mı?
Tamam, durdur ya. Şimdi şuradaki dişleri görüyorsun. Bu motorumuz. Şu iki tane delik buraya denk gelecek. Şu iyice tık diye oturtana kadar ayarlıyorsunuz. Sonra şurada onun motorun delikleri nerede? Şu delikleri denk getireceksiniz oraya. Tamam. Şu şekilde.
Ya ben bekleme.
Hı. Motorun vidaları burada. Dur. Şurada
Ya baba ne?
pulları var şöyle. Şu pulu takıyorsunuz ya.
20 tane.
Şuraya kırmasın. Plastik ya.
Ama ne? Şimdi ben kedi.
Tamam, dur dur. İşte bu şekilde. Şimdi bunu bu yuvaya takacağız.
Bu nasıl olmuyor?
Şuraya oturtuyoruz.
Bak. Bak bu nasıl?
Düzgün dur. Tamam, şurada iki tane vidası var. Bir şurada, bir şurada. Dediğim gibi bu vidaları takmak zor. En zor kısmı zaten bu. Şuradaki somunu alıyoruz.
Gelirse. Ben yapayım. Ben bunu yapayım. Yapayım. Yok. Yapalım demir olsun. Bu da buraya. Buraya. Yok. Ayak nasıl?
Tam dur dur.
Ha?
Başlayalım mı? Evet, şimdi dişliyi de taktık. Motoru da taktık.
Ya.
Şurada iki tane kablo var. Artı eksi uçlu.
Hadi be.
Motorun ayaklarına bunları takıyoruz. Şöyle ters takarsak ileri yerine geri gider. Geri yerine ileri gider. Çok bir değişiklik olmaz. Aslında hani ona da orada denemeniz gerekiyor ama biz şimdi şöyle kabloları da oturtalım.
Yani.
Kabloları gevşek takmayın. Sonra tekrar içinde çıkar.
Şimdi deniyoruz. Akümüzü buraya bir takalım. Pislik takamadım. Anahtar. Şimdi çevirdik. Bakalım. Bak bu geri diyor. İleri, tamam. Doğru takmışız. Tamam, şimdi topluyoruz tekrar. Ya şu vida, şu iki vida var ya. Bunları buradan uzanıp sökmek çok zor. Bir tek o uğraştırıyor. Geri her şey çok rahat. Yani 5 dakikalık bir işi var aslında. Şöyle freni alıyoruz. Fren merkezini buradan. Fren merkezi buraya. Fren merkezini takıyoruz. Geçiriyoruz. Şunlar şu araya oturacak şekilde. Tamam, sıkıca oturdu. Sonra tamam oğlum. Sonra şu frenin kapağını alıyoruz. Böyle takıyoruz.
Düzecek mi baba? O, baba düzecek mi?
Vidalıyoruz. Buraya sıralamaya iyi bakın. Sonra tekrar bir daha toplarken yanlış olmasın.
Yanlış olmasın.
Tamam, bu da budur. Bu kadar. Olay budur. Burası buradan tekrar geri takıyoruz. Hı. Bak şu pim görüyor musun? Biraz yukarıda şeyde boşluk olması lazım. Yani şöyle yukarıdaysa şu oraya tam oturmuyor. Oturma zaman da lastik çıkar. Şöyle çok rahat oturdu. En sonunda şu kapak buraya alıyoruz. Nasıl yapacağız? Dur. Çekiç gibi bir şeyle buraya vuruyorsunuz işte böyle. Tamam mı? Bunun işi bitti. Topluyoruz abi. Kabloları kontrol ediyoruz. Kablolarda çıkık var mı? Yok. Bu kapağı da alıyoruz. Bunlar bizim buralar kırıldı. Buralara şey yaptık.
Perç.
Bir de attık. Tamam, sen onları şey yap. Bas bakayım geriye doğru. Tamam, devam et şimdi.
Ayağım bir yanlışlıkla şeye bak.
Ön kaldırıyor bak.
Bak öğrendim mi? Evet.
Yavaş anasını ağlattın. Tamam, geri gel şimdi. Geri tak şimdi. Şuraya tırman.